Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta evleri parçalıyoruz. Thanos Prime 05'in evini parçaladık izleyicimiz. Sizler de arkadaşlar evinizi parçalamamı istiyorsanız beni arkadaş ekleyin ve Roblox grubumuza katılın. Ben de parçalayacağım. Sen parçalayabiliyor musun oğlum? Evet, beni çalışan olarak alabilirsin. Vay, bu çok iyiymiş o zaman. Tamam, harika. Arkadaşlar şimdi Tarık'ı çalışanım olarak alacağım. Hemen şöyle şu evi bitirelim. Nereden alabiliyorum? Çalışanlardan. Evet, beni alabilirsin. Seni alabilir miyim bakalım. Burada örümcek ajanı var. Bilmem ne var. Destroyer var. Ne kadar param var arkadaşlar? Oğlum hiç param yok. Evet, para kazanmalısın. Oo, Cadılar Bayramı evi. Cadılar Bayramınız bu arada arkadaşlar kutlu olsun. Cadılar Bayramı Ferited ailesi. Hemen şöyle yatağını parçalıyorum. Benim daha iyi bir parçalıcıya ihtiyacım var ya. Şu Emir'e tıklayalım arkadaşlar. Meteor kırbacı varmış. Oo, bu bayağı iyi, 29 Robux'a. Kasırga kırbağı var 100 Robux'a. Ben tabii ki de arkadaşlar 30 Robux'a sadece meteor kırbacı alacağım. Meteor çekici alacağım. Hemen alalım şöyle Ferited ailesi. İşte bu. Hadi bakalım. Acaba nasıl arkadaşlar? Şöyle. Oo, çok iyi oğlum. Robux'ta alınca. Ben de parçalayayım. En fazla ben parçalayacağım. Hayır, ben parçalayacağım. Görürsün. Oh tamam. Galatasaray'ın evini parçaladık. Yusuf ATLW. Evet, senin evini parçalıyorum. Hadi bakalım. Bildiğiniz arkadaşlar bunlar sizin evleriniz ya. Arkadaş listemde kim varsa onun şu anda evini parçalıyorum. Evet, bu çok kötü. Hayranların evini niye parçalıyorsun? Seni şikayet edeceğim. <laughs> Ya Tarık abartma kanka ya. Abartma oğlum. Hayranların evini parçalıyorum ama sonuç itibariyle bu bir oyun yani. Hayır, parçalayamazsın. Dislike atın. Hayır, atmayın. Tarık'ı dinlemeyin. Bu bir oyun arkadaşlar. Bu bir oyun. Hadi bakalım şöyle camları, yatakları, çerçeveleri hepsini parçalıyoruz. Hadi bakalım Faruk Mega Şövalye'nin evini parçaladık arkadaşlar. Gittikçe daha da zorlaşıyor bu arada. Gittikçe daha da zorlaşıyor. Burada mağazamız var. Eşyalar yiyor. Bakalım ne eşyalar alabiliyoruz. Şöyle bakalım. Oo, atıklar. Yerde ürkütücü miktar atıklar bırak diyor. Oo, bunu alabiliyoruz. Tamam, Spider Web alabiliyoruz. Başka ne varmış arkadaşlar? Şu çekişlere bakalım. Oo, 5000 dolarımız varmış bu arada by the way. Oo, bayağı para var, paramız varmış. Güncelle. Evleri güncelleyebiliyoruz. Ama ilk önce arkadaşlar belirli bir sayıda evi yok etmem lazım. Mağazamız varmış arkadaşlar. Bu mağazada da böyle Robux'la bir şeyler alabiliyoruz herhalde. Oo, bunlar bayağı pahalı. Şöyle ucuz bir şeyler var mı diye bakıyorum ama ucuz bir şeyler bulamadım Ferited ailesi. O yüzden arkadaşlar almayacağım. Paket başlat diyor. Paket başlat diyor. Tarık'ın yardımıyla evi yok edebilirsin diyor. Şöyle bir arkadaşlar bir tane paket alacağım. Merak ettim. Hemen aldım arkadaşlar. Şimdi ooo, bu pakette ne varmış? Herhalde bir tane çalışan verdi bana. Oo, bu çalışanı hemen alacağım Ferited ailesi. Tarık, seni işe alabiliyor muyum artık? Evet, ben işe alabilirsin. Aa, sen benim yerime parçalıyorsun. Evet, işe girdim. Vay, Tarık benim yerime işe girdi. Yani benim yerime parçalıyor arkadaşlar. Bunu yere mi koyabiliyorum? Aa, yere atık koydum Tarık. Bu ne? Bunlar ne işe yarıyor? Bu bilmem ne işe yaradığını. Ha, evi boyayabiliyorum herhalde. Ne oluyor lan? Yere düştüm arkadaşlar. Evi boyayabiliyor muyum? Şöyle deneyeceğim arkadaşlar. Aa, her yere boya da atabiliyorum. Çok iyi. Evi herhalde daha da berbat ettiğimde daha fazla para kazandırıyor. Sonra böyle. He, bakın arkadaşlar şimdi anladım. Yere böyle çöp atıyorsunuz. Sonra arkadaşlar çöpçü geliyor. Herhalde bunları çöpçü topluyor. Şöyle arkadaşlar evi biraz çöple dolduralım. Tamamdır. Hemen arkadaşlar şöyle parçalıyoruz. Tarık parçala. Ben seni boşa mı işe aldım? Parçala dedim sana.
Parçalıyorum kafayı. Parçala oğlum, parçalayacaksın. Hadi bakalım. İşte bu. İşte bu dostum, işte bu. Trashman. Topla, topla bakalım çöpleri. Şöyle arkadaşlar evi de şöyle boyayacağım arkadaşlar. Boyayalım evi şöyle. Oh. Boyadıkça daha fazla para kazanıyorum. Tabii çöp bıraktıkça daha çok kazanıyorum. Tamam arkadaşlar, ben mantığı anladım. Amacımız arkadaşlar. Aa, olamaz, ev üzerime düştü. Amacımız arkadaşlar evi elimizden geldiği kadar berbat bir hale getirmek abi. Şimdi şunu bir 4000 alayım. Bir tane destroyer aldım arkadaşlar. Bir tane daha aldım. Ve onlar benim yerime parçalayacaklar. Ben de senin yerine parçalıyorum hocam. Parçala dostum, parçala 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 parçala. Şöyle oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım siz de parçalayın destroyer'lar. 3 kez boya ile lekelenmiş diyor. Şöyle boya ile lekeleyelim arkadaşlar. Hadi tamam. Şimdi biraz da çöp bırakacağım. Evet, ev berbat bir hale geldi. <laughs> Evi berbat bir hale getirdik. Hemen şöyle yatağını kıralım destroyer'lar. Ama bunlar çok yavaş ya. Benim kadar hızlı değiller. Evet, çalışanlar senin kadar hızlı olmazlar. Evet, benim kadar hızlı olmuyorlar gerçekten. Duvarların üzerine örümcek ağları kurar diyor. 80.000. Oha, çok iyi. Bakalım arkadaşlar başka kim varmış işçilerimiz? Oo, maksimum işçi sayısına ulaştım. Eyvah. Daha da fazla işçi sokamıyormuşum arkadaşlar. Neyse şimdi birazcık çöp bırakalım şöyle. Çöplerimizi bıraktık hocam. Hadi bakalım. Oo, map'in altına düştüm. Tarık sen ne yaptın kanka? Ben de parçalıyorum. Oo, Cadılar Bayramı etkinliği varmış. Bakalım burada ne varmış arkadaşlar. Görev alabiliyoruz. Oo, Demet ablam hoş geldi. Oha, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Görevden ödül aldık bir tane. Ha, şuna bakalım. Burada bir bal kabağı mağazası varmış arkadaşlar. Bal kabağı mağazası. Emirhan CTN mağazası arkadaşlar. Burada da çok bir şey yokmuş. Burak 345. Evini parçalayacağım dostum. Yardımı kapat diyor. Yardımı aç. PvP modu varmış bir de. PvP modunda da arkadaşlar Tarık'a vurabiliyor muyum acaba? Oo, örümcek ağı da açtım. Örümcek ağı da var, süper. Hemen şöyle parçalayalım. Ya Destroyer'lar biraz hızlı parçalayın ya. Evet, onlar çok yavaş parçalar. Evet, çok yavaş parçalıyorlar arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar aşırı yavaş yani. Şöyle bitirelim. İşte bu. Oho, ne oluyor oğlum? Oo, buna bayağı bir şey yapmamız gerekiyor. Şöyle o çekicime bu arada skill yani yetenek de geldi. Bakın yeteneğini açtım. Yeteneğini açınca daha büyüdü. Çekicim daha da büyük oldu, gördünüz mü? Çok iyiymiş lan. Bayağı iyi arkadaşlar gerçekten de. Şöyle arkadaşlar şu camı da parçalayalım. Örümcek ağları da arkadaşlar şöyle örümcek ağlarını atalım. Boyaları da fırlatalım şöyle. Boyaları da fırlattık. Hemen çöpleri de fırlatıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Aksabah 53. Aksabah 53. Al bakalım dostum. Evini paramparça edeceğim. Evet babacığım. Yeni çekiç yükseltmesi varmış. Oo, bununla ne alabilirim? Kasırga kırbağı. Kasırga kırbağı aldım arkadaşlar. Bu neymiş? Oha, bu da çok iyi. Ama arkadaşlar gittikçe zorlaşıyor bu arada. Videomuza da hype atmayı unutmayın bu arada ama yani oyun gerçekten zorlaşmaya başladı. Sürekli benden bir şey istiyor. Evet, sürekli evi berbat etmen gerekiyor. Evet, bayağı sürekli evi berbat etmem gerekiyor. Ve sürekli burada çöpler bırakmalıyım. Tamam, evini berbat ettik arkadaşlar. Amacımız izleyicilerimizin evini gerçekten çok kötü bir hale getirmek.
Evet, ben de sana yardım ediyorum. Teşekkür ederim kanka. Bana yardım et ne olursun, yardım et bana ya. Bana yardım et ne olursun ya. Bakalım başka ne var arkadaşlar. Evet, bunları hepsini tamamladık. Eşyaların hepsini tamamladık arkadaşlar. Çekişlerin hepsini. Oo, bunları tamamlayamayız. 2 milyon dolar istiyor. 2 milyon doları bu kazanmam gerçekten çok zor. Ama günlük ödüller var. Günlük ödülleri alabiliyorum. 25 Robux'a bütün ödülleri geçebiliyorum. Sonraki ödüle geçebiliyormuşum. Ama vermeyeceğim arkadaşlar. Sonraki ödül ne kadar ki? Çok da bir şey olduğunu zannetmiyorum. Buradan arkadaşlar çekişlerimi değiştirebiliyorum. Ve Tarık benim yerime çalışıyor. <laughs> Neredesin Tarık? Neredesin? Parçaladım, sana ihtiyacım var. Tamam bekle. Hemen şöyle boyuyorum. Örümcek ağlarını fırlatıyorum. Örümcek ağlarını şöyle fırlatalım arkadaşlar. Şuraya şuraya şuraya. İğrenç bir örümcek ağı fırlattım dostum. Aa, ev çok kocaman oldu ve benim üzerime düştü. Evi aa çok iyi. Aa, yeterince paraya sahip değilim. 25.000 paraya sahip olduğumda evi geliştireceğim arkadaşlar. Evi acaba geliştirsem mi? Vallahi çok merak ettim. Evi geliştirmek istiyorum Ferited ailesi. O yüzden şöyle Robux ile, Robux yardımıyla şöyle 8.000 para alsam yetmiyor. Yine yetmiyor oğlum. Yine yetmiyor ya. Evet, git parçala şu evi. Evet, parçaladım zaten, bekle. Hemen arkadaşlar şöyle boya da fırlatacağım. Şöyle boyayla lekeleyeceğim evi. Amacımız evleri berbat hale getirmek gerçekten. Ve bal kabakları eklemek. Ve bal kabakları bize daha fazla para verir. Şunlardan da ekleyeceğim arkadaşlar. Oo, etkinlik bal kabaklarını da ekledim. Ekledim, tamamdır. Şimdi chat 12.104 milyonu evini parçalayacağız. Hadi bakalım şöyle bam güm bam güm bam güm hemen arkadaşlar. Oo, yeteneğe bakın. Woohoo! Evde hiçbir şey kalmadı oğlum, bu ne? <laughs> Hemen arkadaşlar şöyle şöyle boyayalım ve yıkıntılar ekleyelim. Yıkıntılar da önemli. Örümcek ağları da ekleyelim. Hadi bakalım Destroyer'lar. Hadi bakalım Destroyer'lar. Bu arada paramı biraz Baba Pro. Baba Pro. O adamın hesabı silinmiş. O yüzden ismi Account Deleted olarak çıkıyor. Vay be. Herhalde hile yapmış. Evet. Roblox'ta hile yaptığınızda hesabınız silinir. Evet arkadaşlar, sakın hile yapmayın. Bu arada evi güncellememe çok az kaldı. Şöyle hemen arkadaşlar yeteneğimi açacağım. Oha. Çok iyi. <laughs> Baksanıza Tarık, benim şu an özel yeteneklerim var ve özel yeteneklerim sayesinde evi daha hızlı bir şekilde kırabiliyorum. Asıl bence mesele özel yetenek değil, örümcek ağı. Evet, örümcek ağı ve boyama gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hemen şöyle bitirelim. Tamamdır. Bundan 4000 kazandık, güzel. Yine bu adamın da hesabı silinmiş. Account deleted diyor. Kral mı kral diyor. Hemen evi güncelleyelim. Oo, Demet ablam hoş geldin. Ev bayağı büyüdü. Oğlum ev büyüdü ya. Paramız yok. Dur, yeni çalışanlar almalıyız arkadaşlar. Yeni çalışanlar almalı. Oha, bu ne oğlum, çok pahalı. Evet, aşırı pahalı. Evet arkadaşlar, destroyer'lar ve şöyle yetenekleri açalım. Yetenekle daha hızlı parçalayabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. İşte bu dostum. İşte bu. Her yeri parçaladık dostum. Tarık, bana yardım etmen lazım Kanzi. Gerçekten evleri parçalamak çok zorlaştı. Harbiden mi? Yardım etmemi ister misin? Evet isterim kardeşim. Bana yardım et dostum. Tamam, yardım edeceğim. Abi bu ne ya? Aşırı aşırı zorlaştı. Şöyle biraz bal kabağı yerleştirelim. Şöyle bayağı bal kabağı yerleştirdik arkadaşlar. Örümcek ağı da yerleştireceğim artık. Mesela eskiden 3 tane örümcek ağı yerleştir diyordu. Ve artık o sayı arkadaşlar 6'ya çıktı. Mesela yığıntıları da 6'ya çıktı. Valla kardeşim çok zorlaştı işin. Evet, çok geliştim arkadaşlar çünkü. Oha baksanıza. Tarık bana yardım etmen lazım Kanzi. Bayağı zor kanka. Şöyle bir hemen açalım şöyle hop hop. Şöyle dolaşalım hop. Hadi bakalım. Şöyle bir parçalıyoruz arkadaşlar.
Evi parçalamak çok eğlenceli. Evi parçalamanın devamının gelmesini istiyorsunuz. İstiyor musunuz? Oo, arabada parçalıyorum. <laughs> Adamın arabasını da parçalıyorum. Ya adam dediğim de Büşra Baba Piro. Yani hanımefendinin arabasını parçalıyorum arkadaşlar. Kız izleyicimiz. Kız izleyicilerimiz bu arada kendini belli etsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Hanımefendiler kendini belli etsin. Arkadaşlar. Evet, Ferited ailesi. Hadi bakalım. Şimdi şöyle boyuyoruz arkadaşlar. Şöyle boyayalım, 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 boyayalım. Hadi bakalım. Büşra'nın evini parçaladık. Büşra'nın evini mahvettik dostum. <laughs> Hadi bakalım, şimdi bu evi de parçalayacağız. Oo, şöyle kıralım arkadaşlar. Kıralım, içeri girelim. Oo, <laughs> İşte bu. Hadi bakalım, şunları parçalayalım. Şunları parçalayalım dostum. İşte bu, işte bu, işte bu. Şöyle hop hop hop. Hadi bakalım. Skill'ım geliyor bu arada. Skill'ım gelsin arkadaşlar. Yani yeteneğim gelsin. Direkt olarak arkadaşlar her yeri parçalayacağım. Hadi 3 saniye kaldı. Şöyle birazcık boyamam gerekiyor tabii ki de. Şöyle boyarken acaba skill'ımı kullanabiliyor muyum? Yeteneğimi çok merak ettim. Yeteneğimi kullanabiliyor muyum? Aa, yeteneğimi kullanamıyorum. Sadece bir şey kullanabiliyorum. Kanka bence artık örümcek ağı sar. Evet, örümcek ağını sardım. Tamam, güzel. Şimdi bir mağazaya gideceğim arkadaşlar. Merak ettim. Şöyle bir mağazaya gidelim, bekle. Ne kadar param var chat? Şöyle bakalım chat. Oo, Demet ablama hoş geldin. 40 bin dolarım varmış. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi çalışan alacağım. Şöyle bayağı bir destroyer alacağım arkadaşlar. Destroyer'e ihtiyacımız var. Şöyle destroyer bayağı aldım. Sonra aa oğlum ben bu kadar niye aldım lan? <laughs> Bu kadar koyamıyorum ki. Kesmiş lan, boşuna para verdi. Harbiden boşuna para verdim arkadaşlar. O kadar koyamıyorum bile yani. O kadar kullanamıyorum bile. Boş boşuna para verdim ama umarım onları satabilirim. Satabiliyor muyum? Aa, onları satamıyorum. Sadece boşuna para harcadım. Neyse, sorun değil arkadaşlar. Hemen şöyle. Hemen arkadaşlar etrafa bal kabakları yerleştiriyoruz. Hemen şöyle bir sürü bir sürü boya atıyoruz arkadaşlar. Evi boyuyoruz Ferited ailesi. Tamam, bir de örümcek ağları. Örümcek ağları, Tarık bana yardım et. Boşu boşuna çalışan aldım. Ve onları çalıştıramıyorum. Evet, sen bir şapşalsın. Hayır, şapşal değilim dostum. Şapşal değilim ya. Of arkadaşlar. Acaba işçi şeyini arttıramıyor muyum ya? Aa, 70 Robux'a. Çok pahalı. Aşırı pahalı arkadaşlar. Gerçekten çok pahalı. Hemen şunu çalıştıralım. Şöyle hemen F'ye basalım. İşte bu. İşte bu. Hadi bakalım, pencereleri, camları, çerçeveleri hepsini kırdım. Ve yeni eve geçtik. Evet, yeni evdeyiz arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Aa, bütün param gitti. Merak etme, kazanırsın. 29 binim kaldı ya. 29 binim kaldı. Bu arada şöyle bir şey de fark ettim. Yani direkt böyle bitirebiliyoruz arkadaşlar. Bir görevi tamamlamamız yeterli. Mesela televizyon parçalama görevi var. Hey, o parçalama. Hayır, ne yapıyorsun Tarık? Sen döverim. Aa, televizyonu parçaladığım için Tarık bana vuruyor. Gel buraya. Aa, hayır. Televizyon parçalayamazsın. Ya bırak git Tarık ya. Ultimi açtım. Ulti açtım arkadaşlar. Woohoo. Ultimizi açtık Ferited ailesi. Bak televizyon parçaladım. Hayır. Ha, ya Tarık bırak televizyonu parçalayayım, izin ver ya. Parçalayamazsın. Ya Tarık yapma yapma kral. Bekle bir 50 bin dolar kazanayım. 50 bin dolar kazanayım. Yeni şeyi alacağım, bekle. Şunun için para biriktiriyorum hemen arkadaşlar. Şöyle örümcek ağla şey yapalım. Şimdi yeni çekiç alacağım arkadaşlar. Yeni çekici bayağı merak ediyorum. Şöyle hemen örümcek ağlarını döşedik. Tamam güzel. Hemen boyuyoruz bir de Ferited ailesi. Şöyle boyayalım. 3 hadi 4 sonra 5 6. Oo, bayağı kazandık, güzel. Yeni çekiç yükseltmesi de geldi. Hemen onu alacağım arkadaşlar. Hoppala, balık çekici.
Oha bu çok iyi. Harikaymış oğlum bu. Ama çok fark etmiyor. Oğlum yeni yeteneği geldi. Oha yeni yeteneğine bakın. Tarık yapma. Yeni yeteneğini deneyemedim senin yüzünden. Hop televizyonu. Oha televizyon direkt tek atıyor arkadaşlar. Buzdolabına tek atıyor. Bayağı iyiymiş ya. Süper arkadaşlar. Şimdi evin içine yığıntılarla dolduracağım. Tarık evin içine çöp koysana birader. O çöp koyma işi bayağı zor ya. Boya da koyman lazım. Tamam boya da koyuyorum bekle. Şöyle örümcek ağı da koyacağım. Örümcek ağlarını da yerleştirelim Ferited ailesi. Tamam. Şimdi bir de boya yerleştireceğim. Hemen şöyle boya da koyalım. Boyuyoruz evi arkadaşlar. Evi boya pislik içinde bıraktık evi ya. <laughs> Hadi bakalım bitirdik. Hoppa. Ne kadar paramız oldu? 15.000. Hemen arkadaşlar şöyle yeteneğimi kullanacağım. Of yeteneğim çok iyi be. Ya tabii ama az önceki yeteneğim daha iyiydi. Evet oğlum kasırga daha güzel. Kesinlikle arkadaşlar sağda solda iki tane var. Tıkla tıkla. Aa yapma. Sağ solda iki tane çıkan lütfen tıklayın. Ferited ailesi çok ama çok seviyorum. Videoya hype atmayı unutmayın. Roblox grubumuza katılın. Roblox grubumuza katılarak arkadaşlar bizimle oynama fırsatını elde edebilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun. Sağ solda iki tane onları tıklayın arkadaşlar. Sağ solda iki tane çıkan videoya. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.